Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere İkizler Burcu için Eylül ayının sekizi ile on dördünde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta İkizler Burcu'nun burçlarını neler bekliyor. Hayırlı bir hafta diliyorum arkadaşlar. Bakın bir ikilem yapacaksınız. Bir karar vermek isteyeceksiniz bu hafta ve bir ikilemde kalacaksınız. Biraz bu sizi huzursuz edebilir. Kararsızlık içinde olmanız. Ama burada diyor ki bakın e, seni seven bir insandan da büyük bir destek göreceksin bu hafta. Ama bu bir e, bir işle alakalı sanki. Bir iş yerimi açmak istiyorsun ya da e, bir işe girmeyle alakalı da olabilir. Birisinden bir destek göreceksin bu hafta arkadaşım. Devam edelim. Ee, bakın rahatlayacağınız e, bir döneme girmişsiniz. Sorunlarınız var, sıkıntılarınız var. Maddi anlamda biraz problem yaşadığınızı da gösteriyor bakım ama bu hafta bir e, umut ışığı var burada. Yani bir şeylere umut edeceksiniz. Yani önceki gibi karamsar olmayacaksınız bu hafta İkizler Burcu. E, bir de kartal çıkmış. Büyük bir kuvvet alacaksınız. Özellikle iş konularında bu sıralar destek göreceksiniz. Yeni bir düşünceniz varsa, bir iş açmak istiyorsanız ya da işte işle alakalı e, aklınıza ne geliyorsa arkadaşlar, ne yapmak istiyorsanız hayatınıza göre dinleyin beni. Çünkü hepinizin hayatı farklı. Şimdi destekler alacağınız bir hafta ve güçlü görüneceksiniz. Bu hafta yani bir güce geleceksiniz siz bu anlamda. Bir dostunuz var sanki size iyi gelen biriyle bir konuşmanızı görüyorum arkadaşlar. Fikir de alacaksınız bu kişiden de. Yardımını da göreceksiniz. Yani bu hafta e, böyle bir konuşkan olacaksınız. Lafı sözü geçen insanlarla bir araya gelip bir şeyler böyle e, bir fikirler alacaksınız ve bir destekler göreceksiniz bu hafta. Bu da size çok iyi gelecek. Sağlık açısından yıpranmışsınız sanki bu sıralar arkadaşlar. Kendinizi toparlamaya çalışacağınızı görüyorum. Ya da işte sağlık konusunda ertelediğiniz konularınız varsa bunları e, bunlarla alakalı bir girişken olacaksınız. Artık ertelemeyeceksiniz. Yani neyse sıkıntılarınızı çözmeye çalışacaksınız. Yarıda kalmış, bitmemiş bir durum görüyorum arkadaşlar. Bu geçmişten biriyle alakalı sanki unutamadığınız birisi varsa bu insanla tekrardan bir görüşme, yüzleşme yaşanabilir gözüküyor. Yani unutamamışsın, aklında güzel bir yaşanmışlık var ama senin kalbini kırmış, sana bir hata yapmış bir insan olarak gözüküyor bu kişi. Gelecek, sana adım atacak arkadaşım.
Sıkça dua edin. Bu hafta e, dileklerinizin, isteklerinizin duyulacağı bir hafta olacak arkadaşlar. Ve böyle bir kalabalık iki tane ortamınız var. Birisi işle alakalı bir kalabalık. Yani işle alakalı bir ortam olabilir, toplantı ya da işte işle alakalı bir eğlence olabilir. Eğer iş değilse de arkadaşlar bu hafta bir eğlence ortamı ya da bir düğün, bir nişan kalabalığına girebilirsiniz. Öfke var burada. E, gözlemlediğiniz ve kızdığınız bir e, durum görüyorum arkadaşlar. Bu aileden ya da işte birilerine karşı bir öfkenizin olduğunu da gösteriyor bakım ama bu önceden beri olan bir şey. Uzun süreden beri bir şeyleri gözlemliyorsun, sinirleniyorsun. Bu durumla alakalı da bir e, fırsat çıkacak sana ve konuşma gereği duyacaksın. Kendini açılacaksın, düşüncelerini dile getireceksin bu hafta. Ve e, kulağınıza gelecek bir laf da var arkadaşlar. Bu neyse önceden konuşulmuş bir şeyler kulağınıza gelecek. Bu yakın çevrenizle alakalı bir durum. Birileri bir laflar etmiş, bir konuşmalar yapmış. Siz duymamışsınız, yeni duyacaksınız bunu ve bundan etkileneceksiniz. Bu lafı size getiren insan da e, aslında iki yüzlü birisi. Bir oraya oynuyor, bir size oynuyor gibi bu kişiye de bir lafınızı vereceksiniz. E, doğru kelimeleri söyleyecek, duyduklarını size aktaracak ama sizdekini de o tarafa götürüyor. Yani bir farklı davranıyor, ruhen değişken bir insan. Buna da izin vermeyeceksin. Çünkü e, burada e, konuşmalar var, dedikodular var. Biraz bunları artık siz böyle bir kontrol altına alacaksınız. Artık izin vermeyeceksiniz. Rahatsızlığınızı dile getireceksiniz ve çok iyi olacak. Evet, e, sevdiğin birine karşı da bir adım mı atmayı düşünüyorsun arkadaşım, ya da sana mı bir adım atılacak? Eğer sen düşünmüyorsan birisi sana bir adım atacak. Atmayı düşünüyor. Bu bir arkadaşın da olabilir. Sevdiğin bir arkadaşın. Aranızda bir soğukluk var sanki de bu durumu çözebilirsiniz. Eğer bu arkadaşın değilse ailenden birisiyle bunu yaşadıysan, bak her ihtimalleri gösteriyorum. İşaretin anlamlarını anlatıyorum. Hangisi size uyuyorsa. Bu bir ailenden birisi de olabilir. Şu sıralar bir kırgınlık var, bir sıkıntı var. Bununla alakalı bir adım atılacak size ya da siz bu adımı atmak istiyorsunuz. İyi geçecek. E, gönül almak iyidir arkadaşlar. Eğer kendini haklı görüyorsan da bekle, sana adım atılacak. Ama haksızsan da sen bu adımı sen de atmalısın. Yani e, bir düşün bakalım. Bu kırgınlıkta doğru hamle neyse sen onu yapacaksın. Ya bekle Ya da e, adım at arkadaşım. Kırgınlıklarda haklıysan bekle. Evet, e, mesafeli bir yola gitme ihtimalim var. İşten sebep gidenleriniz olacak, yollarınız açık. Bir de biraz rahatsız haberi aldıysanız bu kişinin de gelme ihtimali var. Uzun mesafeli yoldan bir sağlık haberi aldıysanız, almadıysanız alabilirsiniz. Bu insanın bir gelip bir tedavi olma, bir doktora git gel yapma, hatta bu süreçte sizin yanınızda kalma ya da yakınlarınızın yanında kalma durumu var bu kişinin. Bağınızdan, akrabanızdan birisi gibi gözüküyor. Evet, toplu bir para beklentim var. Bu para e, bu hafta içinde gelecek arkadaşım. E, ve bir e, doğum haberi alabilirsiniz. Bir de ya da hamile haberi gelebilir size. Bu durumda çok e, mutlu olacaksınız. E, sağlık açısından sizin de birazcık bir e, sıkıntılarınız var gibi doktora git gel yapanlarınız olacak. Dişle alakalı bir problem yaşayanlarınız var. Tedavi görenleriniz olacak. Git gel yapacaksınız yani ve gözle alakalı problemler de var sanki. Yüz çehreniz çok gözükmüş arkadaşlar. Kiminiz göz, kiminiz e, kiminiz de dişten arkadaşlar. Yani bir tedavi görenleriniz olacak. Evet, ikinci plana atmayın kendinizi arkadaşlar. Güzel bir süreç sizi bekliyor. Kilolu bir e, bayandan bir destek göreceksin. Bu kilolu bayan e, tanıdığınız birisi ya da yakınınızdan birisi. E, size bir para yardımı yapabilir. Sizin yanınızda size destek olabilir. Fikir olarak bile sizin arkanızda durabilir arkadaşlar bu bayan. E, ve birisini dost görmüşsün. Sen bu insanla alakalı bir yanılgıya varacaksın. Dostun olmadığını göreceksin. Aslında önceden uyarılmışsın, dikkate almamışsın ama bunu kendin gözlemleyeceksin. Ee, bu kişiye arkadaşın ya çok değer verdiğin bir yakının olarak gözüküyor. Gerçekten sen çok değer vermişsin ama bu insan bunu hak etmemiş. Sen değer verdikçe bu insan böyle rahat rahat takılmış. Sen iyi olduğun için iyi olmuş aslında ama arkandan bayağı bir iş çevirmiş arkadaşım. Herkese güvenme, gizli kal diyor bakım sana. İçini kalbini anlatma arkadaşım hiç kimseye. Anlatmaman lazım. Günümüzde e, yani günün enerjisinde de bunlar gözüküyor. Yani demek ki iyi niyetimiz bu şekilde yok oluyor. Çok iyi niyetlisin çünkü bakıyorsun ki aynı karşılığı göremiyorsun. Sen de değişiyorsun tabii arkadaşım. İşte o yüzden burada bir değişkenlik ruh halim var ama bu senden sebep değil. Karşındaki insanların bir ikili davranmasından ya da senin göremediklerinden, iyi niyetinden kaynaklanmış arkadaşım. Bir şey satacaksın sen. Neyi satmak istiyorsan yakında bu satış olacak. Eline bir para geçecek. Elinden çıkartmak istediğin bir malın varsa ya da bunu bir satışa koyabilirsin bu dönemlerde.
Evet, isteme olayı olacak arkadaşlar. Ya sizin yakın çevrenizle alakalı bir durum bu ya da sizin kendi hanenizin içiyle alakalı. Ama bu durumda da ufak tefek sorunlar çıkabilir. Ee, ailesel konular, ailesel problemler ya da fikir ayrılıkları diyor bakım. Sonrasında e, bu durum bir ertelenebilir. Sanki bir geri kalacak ya da böyle bir şeyler yaşandı mı arkadaşlar? Yani söz, nişan atılması oldu mu? Ee, bir aileler yüzünden bir sıkıntılar e, olmuş sanki. Bir e, üzüntü var burada. Kiminiz böyle tam evlilik arifesindeyken belki de bir nişan attın. Ya da söz söz nişan arifesindeyken bir sıkıntı yaşandı aileler arasında. Bunu yaşayanlarınız olmuş. Tabii bu hepinize uymayacak ama uyanları aldım, kabul ettim deyin arkadaşlar. Evet. İçinize son zamanlarda neyi attıysanız artık konuşma zamanı da gelmiş. Yani içinize artık hiçbir şey atmayıp dile getireceksiniz. Dolusunuz arkadaşlar. Bazen rahatlamak isteyeceksiniz. Bir de e, çevrene karşı bir uyarı var ama bakın diyor ki sen çok kuvvetlisin, artık önceki gibi değilsin. Sen artık insanlara hak ettiği gibi davranacağın bir haftadan geçiyorsun. E, değişkenlik var sende. Olaylara artık farklı bir bakış açın var senin ya da böyle olacak bu hafta. Yola gidenleriniz var ama arkadaşlar bu yol çok ferah bir yol ve kısmetin bu yolda açılacak. E, gittiğin yol hem parayla alakalı olabilir hem işinle alakalı olabilir. Ne sebepten gideceksen e, sevinerek, rahatlayarak dönüşünde var arkadaşım. Evet canlarım, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.